Alo. Geldim şimdi. Gireceğim birazdan içeri. Sakın uyuma ha. Çıkınca ararım seni. Tamam. Tamam.
Buyurun. Ha pardon ya. Şöyle vereyim. Yakın bir yere çekerseniz. Teşekkür ederim.
Tabii.
Ay yok artık ya.
Hale?
Ne o, şaşırdın mı?
Yani seçmelere katılman normal. Bunu anlayabilirim ama bu saatte uyanıp buraya gelmen bilemedim.
Bilemediğin o kadar çok şey var ki Bahar'cığım.
Yapma artık. Ya 4 yıl geçti, hala kinin geçmedi.
Yok be canım, ne kini. Ben unuttum artık. O kadar yoksun yani. Dünya senin etrafında dönmüyor Bahar'cığım. Biz Burak'la gayet mutluyuz. Yurt dışından da yakın zamanda dönecek. Ben de stajımı bitirdikten sonra evlenme planlarımız var bakalım.
Ne güzel. Sevindim senin adına. Gerçekten.
Gerçekten teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Pardon, çok affedersin, görmedim sizi.
Yok, sorun değil. Kaza sonuçta olur böyle şeyler.
Bir tutar mısın? Şunu da vereyim, yandınız mı?
Yok. Kahveniz o kadar sıcak değilmiş.
Şunu da vereyim. Hay Allah ya, tam da görüşme öncesi. Of, şunu da verirsem. Of, yani aradığımız şeyler niye en dipte olur ki? Buyurun. Kusura bakma lütfen, yani normalde bu kadar sakar bir insan değilim aslında ama sabah sabah sersemledim galiba. Onu da alayım. Buyurun size şöyle vereyim.
Tamam. Merak etmeyin ya. Hallolur. Sıkıntı yok. Mert ben.
Rujumu da alayım.
Ha, pardon.
Çok memnun oldum. Bahar. Bahar ben.
Bahar. Güzel isim.
Teşekkürler. Başarılar.
Sana da. Pardon.